Neredeyse taş kapıya geldik. Topla kendini Yiğit Efe. Eğer bu kapıyı açmazsak ikimiz de yok olacağız. Bunun için seçildik. Unutma.
Hayır. Hayır, kimse beni seçmedi.
Bilmediğin şeyler var.
Bilmediğim şeyler mi? Bence ben her şeyi biliyorum. Mesela sen sevdiğin kadına bile kıymışsın.
Onun adını sakın ağzına alma.
Sinirlenebiliyorsun demek ki. Eğer seninle tanışmasalardı hala yaşıyor olabilirlerdi.
Sakin ol evlat. Sakin ol. Sana zarar vermeyeceğim. Bana güven.
Burası neresi?
Bilekliklerin olmadığı yer Yiğit Efe. Şimdi beni sakince dinleyecek misin?
Aileme, arkadaşlarıma ve diğerlerine yaptığın her şeyi ödeteceğim.
Onlarla benim hiçbir ilgim yok. Her şey bileklikle ilgili. Bizim yapmamız gereken tek şey dengeyi sağlamak. Unutma bunu evlat.
Ne dengesiymiş bu?
Siyah ve beyaz mesela. Yani benim seçtiğimi sen seçmiş olsaydın şimdi aynı durumda sen olacaktın. Sen bilekliği yeni kullanmaya başladın. Bense yıllardır gizemini çözmeye çalışıyorum. Beni yok etmesini engellemek için soğurucular icat ettim. Eğer o soğurucuyu icat etmemiş olsaydım şimdi hayatta olabilir miydin? Bunu bir düşün. Bu kapı iyi ve kötünün, aydınlık ve karanlığın kesiştiği yer Yiğit Efe. Burada bana saldıran herkesin hayatını kurtarmaya çalışıyorum ve sen bana engel olarak kötü bir şey yapmaya çalışıyorsun. Tesadüfen de olsa yapmak için seçildiğimiz şeyi yapacağız Yiğit Efe. Ben karanlığın içinde açan beyaz bir çiçeğim. Tıpkı kapının üstünde yazdığı gibi.
Tıpkı aydınlığın içinde açan siyah çiçek gibi.
Şimdi anladın mı?
Evet.
Bu kapıyı açmak zorundayız evlat. Sevdiklerimizi korumanın tek yolu bu. Bilekliği dinle. Bizimle konuşuyor.
Arkadaşlarım, teyzem, onlar iyiler mi?
İyiler, iyiler. Merak etme. Sadece bayıldılar. Onlara zarar vermek istemedim.
Şimdi, şimdi ne yapacağız?
Bileklikleri bu oyuklara yerleştirsek yeterli olacak herhalde.
Kapı açılınca ne olacak?
Bilmiyorum.
Bu işi bitirelim.
Hadi. Aynı anda. Üç, iki, bir.
Ee?
Bir şey olmadı.
Rüzgar çok kuvvetli.
Evet. Ama dayanmak zorundasın.
Buna dayanması çok zor.
Biliyorum, biliyorum ama Yiğit Efe dayanmak zorundasın.
Ben dayanamıyorum.
Dayan Yiğit Efe, dayan.
Ah, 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 görüyorum. Ah.